Şimdi cenaze konusu faslı ile ilgili hükümler. İslam dini doğumdan ölüme kadar insan hakkında söyleyeceği mutlaka bir sözü vardır. <clears throat> Öldüğünde de sorumluluk nedir? İnancımıza göre Yüce Allah'ın kanunları, değerleri belirleyen Yüce Allah'tır. Biz onun kuluyuz. Onu uygulamakla mükellefiz. Ve emrettiği her şey bizim faydamızadır. Hem dünya hem uhrevi yasakladığı her şey zararımızadır. Dolayısıyla vefat eden bir kişi hakkında dinimizin, inancımızın gerekleri fıkhi açıdan nedir? O konuyu ele almış olacağız. Faslun ve yelzemu fil meyyiti arba'atu eşya'e. Ölen kişide dört şey yapmak gereklidir. Bir kişi vefat ettiğinde müminler üzerinde dört şey yapmak farzu kifayedir. Değil mi? Birisi gusluhu, yıkanması. İkincisi ve tekfinuhu, kefenlenmesi. Tekfin teciz diyoruz ya. Üçüncüsü ve salatu aleyhi, üzerine namaz kılmak. Dördüncüsü ve defnu, defnetmek. Şimdi başta biz dedik ki ve yelzemu, buradaki yelzemu yelzemu vücub ifade ediyor. Ama burada farz-ı kifayettir. Farz-ı kifaye ile farz-ı ayn arasında fark ne diyeceğiz? Farz-ı ayn her bir ayne, her bir şahsa gerekli olan nedir? Yapması gerekendir. Mesela beş vakit namaz. <clears throat> Mesela cuma namazı. Mesela oruç tutmak. Bunlar herkesin yapması gereken farzlardır. Bunlar farz-ı ayn denilir değil mi? Farz-ı kifaye ise kifayet bazıları yaparsa diğerlerine kifayet eder. Diğerlerine yapmasına gerek kalmaz. Mesela bu dört şey. Bir kişi vefat etti. Derik'te herhangi bir kişi vefat etti. Duyanlar, yakından uzağa doğru duyanlar onların üzerine farz-ı kifayedir. Bir kişi yıkasa bile tüm günah diğerlerinin boynundan çıkar. Asıl sevabı bu alır. Ama hiç kimse duyanlar o mahalleden diyelim ki kimse onu yıkamadı, kefelemedi, değil mi? Teciz etmedi, defne etmedi, namaz kılmadı. Orada duyanlar, bilgisi olanlar ve imkanı olanlar hepsi sanki farzı terk etmiş gibi indi ilahide haram işlemiş gibi günahkar olmuş oluyorlar.
Günahkar.
Mesela cihat farz-ı kifayedir değil mi? Günümüzde Gazze'de olduğu gibi. Gazze yeterli değilse yakın olan efendim Mısır'dır, Lübnan'dır, değil mi? Efendim Suriye'dir. Yeterli değilse Türkiye'dir. Yeterli değilse efendim İran'dır, Pakistan'dır. Yakından uzağa doğru. O yetmiyorsa diğerinin gereğini yapması gerekir gücü nispetinde. Gücü nispetinde yapmıyorsa haram işlemiş oluyor. Farzı terk etmiş oluyor, günahkar olmuş oluyor. Farz-ı kifayeyi terk ettiği için. Yani yakında terk ederse o yapmadı ben de yapmayayım lüksümüz yoktur.
Bir kişi yapmasa diğeri gücü yetiyorsa onu yapmakla mükellef de sorumludur. Dolayısıyla e, farz-ı kifaye olarak cenaze üzerinde yapılacak olan yıkama, tekfin, namaz, defin farz-ı kifaye olduğu gibi e, cihat da farz-ı kifayedir. Ha sünnetül kifaye ayrı bir konu. Mesela bir kişinin selam verir. Bir cemaat bir yere gitti, selam verir bir kişi sünnetül kifayedir değil mi? Ezan okumak sünnetül kifayedir değil mi? Diğerlerinden o istek, talep kalkıyor ama asıl yapan sevap sahibi oluyor. Sünnetül kifaye, sünnetül aynen de aynı fıkhi açıdan vardır. Biz dedik ki gusluhu, gasluhu desek ne manaya geliyor?
Ya.
Gasluhu.
Sudur. Su. Yıkandıran.
Hocam e, kavram olarak Arapçada gasluhu bir parça yıkandığında gasil denilir.
Gasel gassaldan vermiyor.
Mesela abdestte hep gasil geçer, gusül geçmez. Dikkat edin.
Gusül boy abdesti için.
Gusül dedi mi tüm vücudun yıkanmasıdır. Gasil dedi mi mesela diyelim ki yüzün yıkanması, kolların yıkanması, herhangi bir parça yıkanmasına gasil denilir. E, fıkhi bir kavram olarak onu şey. Tekfin, kefenlemek, e, namaz kılmak ve defin. Şimdi diyor ve esnani la yuhsalani ve la yusalli aleyhime. Bunun detayı biraz gelecek. İki kişi var la yuhsalani, yıkanmazlar ve la yusalla aleyhime, üzerlerine namaz kılınmaz.
Yıkanmıyor.
Yani namaz kılınırsa haram olmuş oluyor. O manaya geliyor. Kimdir bunlar? Birisi eşşehidu. Şehit olan. Nerede şehit olan? Fi ma'raketil müşrikina. Müşriklerin savaşında. Yani gayrimüslimlerin, müşrikler sadece olması gerekmiyor. Dünyada iki çeşit var. Müslüm var, gayrimüslim var. Ha bu gayrimüslimi kendi içerisinde ehl-i kitap var, ehl-i kitap olmayanlar var. Şüphe ehl-i kitap olanlar da mecbular gibi de tabir edenler var. Fıkhi kavram açısından. Şimdi e, savaşta Müslümanlarla savaşan, e, Müslümanlar savaşıyor gayrimüslimlerle. E, o savaştan dolayı savaşta ölürse hem dünyevi hem de uhrevi şehittir. Şehit ona cennetle şahitlik edilmiş olan veya meleklerin şahitlik ettiği farklı farklı manalar veriliyor. Şehit mana meşhud, fiil mana mef'ul manasında. Ee, onun üzerine bir kişi şehit düştü. Onun üzerine ne, ne yıkanır ne de namaz kılınır. Mesela şu an Gazze'de yapılıyor. Örnek veriyorum. Yıkan, aynı elbiseleri defnedilir. Şafii mezhebinin içtihadına göre, Hanefi mezhebi içtihadına göre üzerine namaz kılınır. Şehit de olsa, yani uhrevi şehit, hem dünyevi hem uhrevi şehit olsa, şimdi uhrevi şehitler var. Hani bir kişi boğulursa, bir kişi bir e, efendim e, yanarsa vücudu, bayan e, doğum esnasında vefat ederse, bunlar uhrevi şehit olarak ifade ediliyor. Sevabı derecesi bunun kadar olmasa gene şehittir, sevabı yüksektir. Ama ahiret şehidi olması hasebiyle gene yıkanır, üzerine namaz kılınır.
Diyelim ki bir kişi Şafii mezhebi içerisinde göre savaşta yaralandı, sonra vefat etti. Yıkanır, üzerine namaz kılınır. Veya savaştayken normal onda bulunan bir hastalıktan dolayı vefat etti. Biliniyor ise eğer, değil mi? E, yıkanır, üzerine namaz kılınır. Savaştan dolayı, savaş darbesinden dolayı, o sebepten dolayı vefat ederse savaş içerisinde Şafii mezhebine göre e, hem dünya hem uhrevi şehit olması hasebiyle ne yıkanır ne de üzerine namaz kılınır. Diğer mezheplerde farklı içtihatlar var. İkincisi وَالسِّقْتُ الَّذ۪ي لَمْ يَسْتَهِلَّ سَارِخًا. İkincisi kimdir? وَالسِّقْتُ الَّذ۪ي لَمْ يَسْتَهِلَّ سَارِخًا. Doğum esnasında e, düşük olup ses çıkarmayan, yani ölü doğan kişiye üzerine ne e, yıkanır ne de üzerine namaz kılınır.
Hareket ses hareket.
Maksat hayat hareketi. Herhangi bir hayat, e, sarih sarık normal ses çıkmasıdır ama diyelim ki bir hayat ara emaresi doğduktan sonra bir hareketi varsa ondan sonra vefat ederse yıkanır, üzerine namaz kılınır. E, eğer mesela bazen size sorulur efendim falan, e, kadın düşük yaptı, ne yapalım çocuğa? Eğer o çocuğun <clears throat> diyelim ki başı, ayağı, tırnakları, eli belli olmuşsa, e, ölü doğmuşsa, altı aydan önce ise düşük, e, üzerinde namaz kılınmaz. Değil mi? Onun detayını az sonra söyleyeceğiz. Çünkü İmam Muhammed Ramli'ye göre diyor altı ayı tamamlaması durumunda, yani yedinci ayda düşük yaptı, sekiz dokuz diyor, aynen büyük gibi e, yıkanır, üzerine namaz kılınır, değil mi? Kefenlenir, defnedilir. Ama öncesinde mesela hiç şekli belli olmamışsa onu bir kefene, bir şeye de, şey defnetmek müstehaptır. Değilse e, eğer ortaya çık, çıkmışsa onun şekli e, bir kefene sarılması ve defnedilmesi vacip oluyor. Değil mi? Evet. Ve yuksalul meyyitu vitran. Sünnet olan ölüyü vitir olarak yıkamaktır. bir, üç, beş, yedi. Çok kirli ise vitir vitir. Çok kirli değilse üç defa yıkamak evladır. Değil mi? Üç defa yıkanır, sünnettir. Ama diyelim ki çok kirlidir. Yani bir, bir yerde çalışıyor, kiri çoktur. Üç defa, beş defa, yedi defa tam temizlenene kadar yıkanır. Tabi ve yekunu fi evveli guslihi sidrun. Birinci yıkamada biraz sidir katılması gerekir. Sidir kokudur. Maksat temizlen. Eskiden sabun yerine kullanılıyor. Şu an günümüzde sabun kullanılıyor.
Bu eski zamandakine göre yazmış. E, temizlenmesi için şu an sabun kullanılıyor değil mi? Ve fi ahirihi, son suda ise şey'un min kafurun, kafurdan, o da bir koku çeşidi. Suyun kokusunu, tadını değiştirmeyecek derecede katılacak ki kafur hem e, böcek, yılan, çıyan ondan uzak olması, hem de onun vücudunun sağlam kalmasına, hem güzel koku. Yani hürmettir zaten. Ve lekad kerremna beni Adem, Yüce Allah'ın mükerrem kıldığı için öldükten sonra da mükerremdir. Ona hürmet edeceğiz yani öldü artık manasında değil. İnsan onu öldüğü halde hürmet edilir. <clears throat> Kıymet verilir. Dolayısıyla e, kafur koku, güzel koku. Günümüzde güzel koku genelde pamuk şey yaparken pamuğa konuluyor. Gözüdür, açık göz şeydir. E, kefene sarılmadan önce bu kokular şey yapılıyor. Sünnettendir. وَيُكَفَّنُ فِي ثَلَاثَةِ أَثْوَابٍ بِيضٍ لَيْسَ فِيهَا قَمِيصٌ وَلَا عِمَامَةٌ. وَيُكَفَّنُ ölen kişi tekfin edilecek, kefenlenecek fi selâse esvâbin bîdin. Sünnet olan üç beyaz değil mi kefende? Leyse fiha, bu üçün içerisinde yoktur kamisun ve la imametun. Ne entari ne de sarık. Bu erkeklere yönelik. Bayanlarda beş olma sünneti ifade edenler vardır Şafii mezhebinde. Entari e, derken kamis boğazdan ayağa kadar kaplayan kefene kamis deniliyor. Sadece başına kefen sardın ona ne deniliyor? İmamet deniliyor. Yani normal bizim sardığımız sarık değil. Kefenden bir parça olarak. Ve entari de normal dikili entari değil. Gömlek değil. O kefen parçasından boğazdan ta ayağına kadar kaplayacak şekilde. Dolayısıyla şimdi biz dedik ki yuksalül meyyitu vitren. Değil mi? E, vefat eden Müslüman için e, de dört şeyden birisi e, yıkamaktı. E, vitir, meyit faziletli bir şekilde nasıl yıkanır? Önce başını, önce ne yapıyoruz? <clears throat> Çoğumuz biliyoruz ama gene de biraz uygulama noktasında en faziletli şekliyle. Önce meyit öyle bir tane şöyle yerden yüksek bir yere ki su ona sıçramasın. En az bir iki yardımcı olsun. Bir tane akraba olması sünnettir. Hatta akrabaların yıkaması ve defnetmesi sünnettir. Günümüzde terk edilmiş.
Maalesef.
Terk edildiği için o ibret alma noktasında da uzaklaşılmış. Tarihte gassal dikkat edin, siz şeyde bulamazsınız. Bizim fıkıh kitaplarında. Neden? Herkes kendi meyitini yıkıyor. Herkes kendi üzerine namaz kılıyor zaten. Bu İslam kültüründe var. Son dönem biraz sekülerizme kaydığımız için yavaş yavaş gassal şeyi ortaya çıktı. Diyor meyiti, ölünü yıka diyor, korkuyorum. Yani yaşayan bir kişi belki zarar verir, ölen bir kişi zarar vermez. Neden korkacak? İbret almak için önemlidir.
Yani ölüyü yıkamaktan değil, diriyi yıkamaktan korkmak lazım.
Akraba yani. Akraba oldu mu biraz daha çok ibret alıyor, daha çok riayet ediyor, daha çok temizler değil mi? Akrabasıdır. Sünnet olan odur. Yakını. Ha birisi kişiden kişiye değişiyor. Psikolojikman kaldırmıyor, o müstesnadır. O onu dahil ediyor değiliz. Ama psikolojikman kaldıran bir kişi, sünnet olan sizin de akrabasının onu özellikle e, Şöyle şöyle yap. Ona tarif edip tanımlı yapıp yardımcı olup kendisini yapması aftaldir. Önce gasal diyelim ki ve en az bir iki kişi hele güçlüyse iki üç kişi ki bazıları öyle kiloları fazladır, yardımcı olacak. Tenaşir yüksek bir yerin üzerine bırakılacak. Elbiseleri çıkartılacak ama mutlaka üzerine avretini en az göbekle diz arası en az e, kapatacak şekilde kapatılması gerekir. Çünkü gusülde bile avrete bakmak caiz değildir. Öyle olsa dikkat edilecek. Üzerine bir kefen parçası da şey edilebilir. Ee, önce yıkayan kişi diyelim ki e, sağ eliyle şu arka tarafını sağ e, dizini de sırtına bırakarak biraz yukarı bırakıp sol elle biraz onun
Böyle aşağı doğru.
Sıvazlayacak.
sıvazlayacak onun kararını ki eğer herhangi bir e, kir mir varsa aşağıdan çıksın.
Sıvı varsa
Sıvazladıktan sonra onu sırt üstü sol eline bir bez bağlayıp ön arka tarafını önce temizleyecek.
Bez bağlayıp.
İyice bir su durulayarak temizleyecek. Temizledikten sonra ondan sonra güzel bir yaşayan bir kişi gibi onun abdesti alınacak. Üç defa ağzına, üç defa burnuna, yüzünü yıkarken onun yerine niyet getirilir. Değil mi? Niyet ettim onun abdestinin farzını eda etme. Değil mi? Abdest farzını eda etme, eda etme noktasında yüzünü üç defa yıkar, kollarını, başını, mesela ayaklarını abdesti normal, bu sünnet şeyden önce. Akabinde e, önce ön tarafın önce başı üç defa iyice yıkanır. Başı kirliyse sabunla, mutlaka temiz bir sabunla yıkanır. <clears throat> Temiz olmaması durumunda bu üç, beş olur, yedi olur, dokuz olur, vitir sünnettir. E, temizleyecek diyelim ki sabunladı, temizledi. Tabi elindeki bak avret yerini şey yaptığı bezi değiştirecek.
Değişmek.
Örnek veriyorum. Ağız burnu ilk defa abdest alırken dişlerini temizliyor ya, bir bez olması daha iyidir. Onu değiştirmesi sünnettir. Sonra değiştirecek. Diğer bir bezle başını yıkayacak. Bezler yani orada bez derken zaten o kefen parçaları bağlanıyor. Eline hazırlanıyor. O şey var. Başı iyice üç defa sabunlayıp üç defa duruladıktan sonra, tertemiz yaptıktan sonra ondan sonra ön taraftan önce sağ sonra sol taraf. Gene üçer defa yıkamak sünnet. Üçer defa. Ta baştan aşağıya. Sonra şöyle sol üzerine kaldırıp sol taraf yanına yardımcılar var ya, en az bir iki yardımcı var. Bir kişi de en az yıkıyor. Ee, sağ tarafından arka tarafından yukarıdan ta aşağıya kadar hem sabunlayarak hem şey ederek. Eğer kir varsa, kir yoksa sabunlama ihtimali de olur. Farz olan sadece tümünü bir defa ıslatmak farzı eda edilmiş oluyor. Bu farzdır. Ama en faziletli şekli bu, bu, bu şekilde üçer defa. Sonra sol tarafın sağ taraf üzerine kaldırıp sol taraf arka tarafında üç defa yıkanır. Yıkandıktan sonra e, tabi o esnada gene avret üzerinde şey var. Ona dikkat edeceğiz. Elimizi şey yıkarken de iç tarafını eli altına koyuyoruz, suyu yapıyor ama avreti açmıyoruz. Ondan sonra e, Bir havluyla kurutma noktasına kurutulur. Zaten üç tane ne yapıyoruz? Kefeni yere bırakıyoruz. Ortasına bırakıyoruz. Birbirimize yardımcı olarak, birbirine yardım ederek. Önce sol, sonra sağ, sonra tersi, değil mi? Sağ sol kapatıyoruz. Başının burasında, ayağın ve ortasında bir bez bağlayarak tutması için. Üç, değil mi? Üç kefen, üç parça olmuş oluyor. Bayanlarda beş yapılabiliyor. Bir tane başına, bir tane de entari olarak boğazından ta tüm ayağını ek olarak. Onlar en altı olacak. Sonra üç tane kefen sarılacak. Böylece yıkanması ve kefenlenmesi tamamlanmış oluyor.